Tevhid Allah'ın hakkı değil midir? Tevhid Allah'ın hakkıdır. Adam müşrik Allah iyi davran diyor sana ne? Tevhid Allah'ın hakkıdır. Ben müşriklere buğzediyorum. Allah buğzetme diyor sana. Anana babana buğz etmeyeceksin diyor Allah Azze ve Celle. Evet müşriklere buğz edeceksin. Onların itikadından teberri edeceksin. Eyvallah. Ama söz konusu anan babansa müşrik değil, tağut bile olsalar, seni şirke zorlamak için çaba içerisinde bile olsalar, din Allah'ın dini, hak Allah'ın hakkı. Sana ne oluyor da Allah'tan daha fazla Allah'ın hakkını savunduğunu zannediyorsun? Böyle olsalar bile onlara iyi davran diyor Allah Azze ve Celle. Sen de böyle olsalar bile anana babana iyi davranacaksın. Çünkü bu Allah'ın sana emridir. Ama tevhid ve din konusunda ilim öğrenme, dinlemeyeceksin. Müslümanların yanına gitme, dinlemeyeceksin. Derslere katılma, dinlemeyeceksin. Cemaate gitme, dinlemeyeceksin. Hicret etme, dinlemeyeceksin. Allah'ın sana bir emri varsa anneni babanı dinlemeyeceksin. Ama onları dinlemezken bile bağırıp çağırmayacaksın.